Gümrük, sadece kelimeyi duymak bile kulağa biraz karmaşık geliyor, değil mi? Aslında tüm bu süreç yurt dışından gelen tek bir ürünün başından geçen bir maceradan ibaret. Gelin şimdi bu yolculuğa beraber çıkalım ve o karmaşık görünen kuralları adım adım aydınlatalım. İşte o basit sorunun arkasında resmen bir macera filmi yatıyor. Hadi gelin bu maceranın her adımını, her kuralını, her tanımını sanki o ürünün gözünden bakıyormuş gibi birlikte çözelim. Ve macera başlıyor. Ürünümüzü taşıyan gemi veya uçağın Türkiye'nin sularına ya da hava sahasına girdiği o ilk an, işte tam o an kurallar işlemeye başlıyor. Bunu şöyle düşünün. Ülkenin tamamını kaplayan devasa, görünmez bir kalkan. Bir tır, gemi ya da uçak bu görünmez sınırdan içeri adımını attığı anda taşıdığı her neyse artık Türk gümrük kurallarına tabi oluyor. Yani oyunun sahasına resmen girmiş oluyor. Peki o devasa bölgeden sonra ne oluyor? Ürünümüz artık somut bir yere, yani bir limana, havalimanına, kısacası gümrüklü sahaya ulaşıyor. İşte burası işin ciddiye bindiği, yetkililerin ürünü bizzat gözleriyle gördüğü, denetim altına aldığı gerçek sahne. Tamamdır, ürünümüz artık gümrüklü sahada. Peki yetkililer onun ne olduğunu nasıl anlıyor? İşte burada ilk ve en temel sınıflandırma yapılıyor. Gümrüğün ilk bilmek istediği şey şu. Bu gelen eşyanın cinsi ne? Bir konteyner dolusu kutulanmış ürün mü? Yoksa bir gemiden olduğu gibi vinçle boşaltılması gereken tonlarca tahıl gibi ambalajsız, yani dökme bir eşya mı? Bu ayrım yapılacak bütün sonraki işlemleri belirliyor. Şimdi ürünümüzün sahibinin yetkililerle iletişime geçmesi lazım. Ama sakın aklınıza telefon ya da e-posta gelmesin. Gümrüğün kendine has bambaşka bir dijital dili var. İşte o dilin adı elektronik veri değişimi, yani kısaca E D I. Şöyle hayal edin. Gümrük idaresi ve şirketler aralarında hiçbir yanlış anlaşılmaya yer bırakmayacak şekilde makinelerin konuştuğu ortak ve standart bir dilde anlaşıyorlar. İnsan faktörü en aza iniyor, her şey kodlarla ilerliyor. Peki bu dili konuşmak ne demek? İşte o da veri işleme tekniği. Yani ürünle ilgili ne var ne yoksa her türlü bilgiyi alıp tıkır tıkır resmi sisteme girmek demek. Bu adeta dijital yasal geçerliliği olan bir imza atmak gibi bir şey ve bu adım atılmadan o ürün yerinden bir milim bile oynamaz. Dijital evrak işini hallettik diyelim. Ama durun, ürünümüzün önünde daha iki büyük engel var. Biri vergiler, diğeri de kurallar. Bakın, bu ayrım çok önemli. Tarife önlemleri dediğimizde aklınıza sadece para gelsin, vergiler. Ama ticaret politikası önlemleri, yani T P O dediğimizde işte o zaman işin içine para dışındaki bütün diğer oyunun kuralları giriyor.
Şimdi şu kurallar meselesine biraz daha yakından bakalım. Çünkü işin en çetrefilli kısmı genelde burası oluyor. Bunlar devletin dur bakalım bu ürün öyle elini kolunu sallayarak giremez demek için kullandığı araçlar aslında. Belki yerli üreticiyi korumak, belki halk sağlığını güvenceye almak için. Peki ne bu kurallar? Hepsini aklınızda tutmanız için size sihirli bir kelime vereceğim. GİKİM. Yani ürünümüz gözetime takılabilir, ithalatı yasaklanabilir, bir korunma önlemiyle karşılaşabilir, hatta miktar kısıtlamasına yani kotaya uğrayabilir. İyi de bu kadar kural, bu kadar bekleme, her zaman işini düzgün yapan, güvenilir firmalar için bir kolaylık, bir hızlı geçiş şeridi falan yok mu bu sistemde? Olmaz olur mu? Var tabii. Adı Yetkilendirilmiş Yükümlü Sertifikası, yani Y Y S. Bu belge, gümrüğün adeta V I P geçiş kartı. Devlet diyor ki, ben bu firmaya kefilim. İşini zorlaştırmayın, aksine kolaylaştırın. Bu karta sahipseniz birçok kontrolü atlayıp çok daha hızlı ilerlersiniz. Ama durun, bu V I P kartı öyle herkese verilmiyor. Bunu hak etmeniz lazım. Şirketinizin geçmişi tertemiz olacak, mali durumunuz sapasağlam olacak, kayıtlarınız şeffaf olacak ve güvenlik standartlarınız en üst seviyede olacak. Kısacası bu bir lütuf değil, kazanılmış bir güvenin ödülü. İster V I P olun ister olmayın, her ürün eninde sonunda final etabına geliyor. Tüm resmi işlemlerin bitirilmesi. İşte burası, tam bir karar anı. Ürünümüzün kaderinin çizildiği son nokta. Vergisi ödendi mi? Ülkeye girebilir mi? Yoksa başına başka bir iş mi gelecek? Bütün bu soruların cevabı burada, bu aşamada netleşiyor. Ve ürünümüzün yolculuğunun bitebileceği yedi farklı son var. Bunu da aklınızda tutmak için ikinci bir kısaltmamız var, Kö Titim. En iyi ihtimalle vergileri ödenir ya da kaldırılır ve yoluna devam eder. Ama en kötü senaryoda eşya imha edilebilir, hatta devlet tarafından müsaade edilebilir, yani el konulabilir. Ve size küçük bir sır. Sistemin ilginç bir detayı var. Mesela ödediğiniz bir vergiyi geri almanız ya da malı geldiği ülkeye iade etmeniz, teknik olarak bu bitirilme tanımına girmiyor. Onlar bambaşka hikayeler, apayrı süreçler. Ve en sonunda tüm bu badireleri atlatan ürünümüz gümrükten özgürlüğüne kavuşuyor. O uzun yolculuk bitiyor ve mağazadaki rafta yerini almak için nihayet yola çıkıyor. Düşünsenize, elinize aldığınız basit bir ürünün arkasında işte böyle devasa, dijital bir mekanizma, kurallar ve prosedürler ağı var. Evet, bu sistem küresel ticareti döndürüyor, bu bir gerçek. Ama insan yine de sormadan edemiyor. Dünyayı birbirine bağlamanın gerçekten en iyi yolu bu mu? Daha basit, daha akıcı olamaz mıydı? Belki de asıl düşünmemiz gereken soru bu.